Merhaba arkadaşlar. MasterChef'te ceket mücadelesi devam ediyor. Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte ikinci ceketi kimin alacağını sizlerle paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. MasterChef'te ilk ceketi giyen isim paylaştığımız gibi Kerem oldu. Kerem rekor puan alarak 51 puanla birinci oldu ve ilk ceket giymeye hak kazandı. İkinci günde yarışmacılar ilk turda yine verilen 3 farklı ürünle kendi tabaklarını yapacaklar. Ördek, Sichuan biberi ve tofu kullanarak en başarılı tabağı yapmaya çalışacaklar. İkinci turda ise yine konuk bir şef geliyor. Yarışmacılar konuk şef Ares Sahakyan'ın tabağını yapacaklar ve toplamda en yüksek puanı alan yarışmacı ikinci ceketi giyerek Kerem'in yanına balkona çıkacak. İkinci ceketi alan isim Kerem'in 51 puanlık rekorunu kırarak daha yüksek bir puanla ceketi giymeye hak kazanıyor. Ares Sahakyan'ın tabağını yaparken yarışmacıların çok zorlandığını görüyoruz. Özellikle Erin ve Beyza zorlanıyorlar. Onların çok yüksek bir puan alabileceğini düşünmüyorum. Eda da bu tabağı yaparken çok yakın bir tabak çıkaramayacaktır. Semih ve Onur konuya biraz daha hakim görünüyor. İkinci günde Onur hem ilk turda hem de ikinci turda en yüksek puanları alarak rekor puanla ceketi giyerek geçirdiği zorlu haftadan sonra balkona çıkıp dinlenme fırsatı bulacaktır. İkinci ceketi giyen isim Onur olacaktır. Sizler ne düşünüyorsunuz? Onur ikinci olarak ceket giymeyi hak ediyor mu? Başka hangi isimlerin ceket giymesini istersiniz? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.